Futbol severler, bugün sizlerle günümüz futbolunun en iyi 11'ini konuşacağız. Kalede modern futbolun en önemli kalecilerinden Courtois var. Savunmada sağ bekte Joao Cancelo, stoper ikilimiz Van Dijk ve Ruben Dias, sol bekte ise Davies bulunuyor. Orta sahada oyun kurucu olarak De Bruyne'u görüyoruz. Yanında Rodri ve Bellingham gibi hem savunmada hem hücumda etkili isimler yer alıyor. Hücum hattında ise futbol tarihinin en özel yeteneklerinden Mbappe sol kanatta, Haaland santrfor pozisyonunda ve Vinicius Junior sağ kanatta müthiş bir üçlü oluşturuyor. Bu kadro, modern futbolun gerektirdiği her şeye sahip: hız, teknik, güç ve zeka. Her mevkide dünya klasında oyuncular var ve birlikte muhteşem bir uyum yakalayabilirler. Siz bu kadro hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.